Derin Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz gençler. Bugün Problemler Kampı'nın ikinci videosuyla sizlerle birlikteyiz. Peki hangi problemlerdeyiz? Sayı kesir problemlerinden çözeceğiz bugün sizlerle. Ee, sayı kesir problemleriyle ilgili ufak ipuçları vereceğiz. Umarım sizler için faydalı olur. Problemler kampımızı takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Problemler kampımızda yine o oynatma listesinden e, videoların tamamını izlemeyi unutmayın. Şimdi İlk sorumuzla başlayalım. Derya mutfak dolabındaki iki rafa, iki rafta bulunan tencerelerin sayısı ile ilgili aşağıdakilerini biliyor demiş. Ee, bu iki sayının toplamı, yani raflardaki e, tencerelerin toplamı on. Bu iki sayının çarpımı yirmi dörttür demiş. Buna göre bu iki sayının farkı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bu raflardaki tencere sayılarına A, A ve B dersek o zaman bu iki sayının toplamı diyor A artı B'nin on olduğunu bilirim. A artı B'nin on olduğunu. A çarpı B'nin yirmi dört olduğunu da bilirim. E şimdi A çarpı B ile A artı B'yi vermişse e benim buradan A kare artı B kareyi bulmam gerekir. Daha sonra A eksi B'yi bulabilirim oradan. O yüzden A artı B'nin ben bir parantez karesini alayım. Tabii bu tarafın da karesini aldık. yüz yaptı. A kare artı B kare artı iki A B eşittir yüzmüş. E şimdi A B'nin yirmi dört olduğunu biliyorum. iki A B kırk sekiz demektir. O zaman buradan kırk sekizi çıkarttığımızda e, A, A kare artı B karenin elli iki olduğunu buluruz. Şimdi bu cepte A kare artı B karenin elli iki olduğunu buldum. Bana neyi soruyor arkadaşlar? Bana sorduğu A eksi B. Şimdi A eksi B'nin de parantez karesine bakalım. A kare artı B kare eksi iki A B. E ben A kare artı B kareyi buldum. A B'yi de biliyorum. O zaman koy yerine gelsin. A kare artı B kare elli iki eksi yirmi dördü iki ile çarp kırk sekiz. yirmi dördü iki ile çarptık kırk sekiz. E, o zaman A eksi B'nin parantez karesi dörde eşitmiş arkadaşlar. Peki buradan A eksi B ne gelir? Artı eksi iki gelir o da zaten. Bize hangisi olabilir soruyor zaten. O da iki olabilir diyoruz arkadaşlar. B seçeneği. Geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz e, Kadri ve Eray isimli iki matematik öğretmeninin soru yazma sayıları aşağıda veriliyor demiş. Kadri Hoca üç günde yirmi soru, Eray Hoca beş günde on iki soru yazı, yazı yazabiliyormuş. Ee, yukarıdaki verilenlere göre iki yüz yetmiş iki soruyu. Bu iki yüz yetmiş iki soruyu, e, kaç günde yazdıklarını bulacağız. Şimdi üç gün ve beş gün. Bunların ortak, e, buluştuğu bir yeri bulmamız lazım. Yani üç ve beşin ekoklarını almamız lazım ki bunları buluşturalım. on beş yapar o da. on beş buluruz. Peki on beş günde Kadri Hoca ne kadar soru yazar? üç günde yirmi soru yazıyorsa on beş günde yüz soru yazar. Diğer hocamız ne kadar yazar? beş günde on iki soru yazıyorsa o da on beş günde sanırım otuz altı soru yazar ve bunlar toplam on beş günde yüz otuz altı soru yazmış olurlar. Bu on beş günde. Bana diyor ki iki yüz yetmiş iki soruyu Kadri ile birlikte ne kadar, e, günde yazarlar diyor. Şimdi on beş günde yüz otuz altı soru çözen, soru, e, yazan hocalar iki yüz yetmiş iki soruyu ne kadar zamanda yazarlar? İki katı. Hop, burası da iki katı olmalı o zaman. O zaman x otuzdur. Yani bu hocalar otuz günde iki yüz yetmiş iki soruyu tamamlıyorlarmış. Pek de az bir süre değil. Demek ki bu sorular bu şekilde hazırlanıyormuş gençler. Devam edelim. Aşağıda iki farklı otomobilin yakıt tüketimleri verilmiştir. Bu iki araç arasında az yakıt tüketeni kiralayarak, yani tasarruflu olan kiralanacak, tasarruf diyelim. Tasarruflu olan bu iki araç arasında az yakıt tüketeni, e, kiralayacak ve dört yüz elli kilometre yol gidecek olan Murat'ın yakıt tüketimi kaç T L olur diyor. Şimdi yüz kilometrede kırk T L yakan araba mı? Yoksa yüz elli kilometrede altmış beş T L yakan araba mı daha tasarrufludur? Buna bakacağız. Şimdi, e, kilometreleri eşitlememiz lazım. Bunu da yüz elli yaparsak o zaman yüz elli kilometrede altmış T L yeşil araç yakmış olur. Yeşil olan. Diğeri yüz elli kilometrede yüz elli kilometrede arkadaşlar altmış beş T L yakıyordu. Bu da gri araç diyelim. E, o zaman bizim yeşil araç daha tasarruflu olmuş oldu. Yani yeşil araçla yolumuza devam edeceğiz ve dört yüz elli kilometre gideceğiz. yüz elli kilometreyi altmış, altmış T L yakan yeşil araç dört yüz elli kilometrede ne kadar yakar? Bu da arkadaşlar ortalama, e, üç katı desek evet yüz seksen T L yakmış olur. Diğer sorumuza geçelim.
Evet. Haydar arabasıyla Ödemiş'ten Tire'ye gidecektir. Haydar yolun üç bölü sekizini gittikten sonra mola veriyor. Ardından iki bölü beşini gidiyor. Tekrar mola veriyor diyor. Buna göre ikinci molasından e, sonra Tire'ye kaç kilometre yol kalmıştır diyor. Tabii kalan yolun iki bölü beşini diyor. Şimdi üç bölü sekizini gitmiş değil mi yolun? O zaman yolun tamamını bir dersek birden üç bölü sekiz çıkarttığımızda kalan yol beş bölü sekiz. Kalanın da iki bölü beşini gitmiş. Yani beş bölü sekizin de iki bölü beşi arkadaşlar iki bölü sekizdir. Bu da bir bölü dörde eşittir. Yani tüm yolun bir bölü dördü çeyreğini daha gitmiş. Şimdi beş bölü sekiz gitmiş ilk başta. Pardon, ilk başta üç bölü sekiz gitmişti. İlk başta üç bölü sekiz gitmişti. üç bölü sekiz. Daha sonra bir bölü dört yani iki bölü sekiz daha gitti. Toplamda beş bölü sekiz gitmiş oldu. beş bölü sekiz. Ee, beş bölü sekiz gitmiş oldu. Tire'ye kaç kilometre yol kalmıştır diyor. Şimdi sekiz bölü sekizi Tire'ye üç bölü sekiz kilometre yol kaldı. sekiz bölü sekizi otuz iki kilometre. otuz ikiyi sekize böl. dört. O zaman e, üç bölü sekizi kaldıysa üç çarpı dörtten on iki kilometresi daha var diyebiliriz. Kalan yol on iki kilometre diyebiliriz. Cevap A seçeneği arkadaşlar. Bir diğer sorumuza bakalım. Güzel bir kesirli soruydu bu da. Bir bilgisayar oyununda puanlama sistemi aşağıda verilmiştir diyor. Her oyun için bölümü geçince artı beş puan, bölümü geçemeyince eksi iki puan. Buna göre dokuz oyun oynayıp otuz bir puan toplayan bir oyuncu kaç oyunda bölümü geçememiştir diyor. Geçememiş kısmını soruyor. Bunu e, dikkate alalım. Şimdi bu soruda ne yaparız? Diyelim ki kazanınca X olsun, kaybedince de kaybedince de Y olsun gençler. Kaybedince de Y olsun. O zaman beş x eksi iki y'nin ben otuz bir puan yaptığını biliyorum. Doğru. X defa kazandı, Y defa kaybetti. Her kazandığında beş puan aldı. Her kaybettiğinde iki puan gitti. beş x eksi iki y'nin otuz bir puan olduğunu biliyorum. Peki kaç defa oynadı? X defa kazandı, Y defa kaybetti. O zaman X artı Y defa oynadı. Yani X artı Y de dokuz. Evet. X artı Y de dokuz. Şimdi buradan iki bilinmeyen denklem çözümü yapacağız. Ee, burayı eksi iki ile çarparsak y'leri yok etmiş oluruz sanırım. Evet. O zaman ne olur? Ee, eksi iki dersek üç x kalır. Yok. Eksi iki ile çarpmamıza gerek yok. Direkt iki ile çarpalım. İşaretleri karıştırmışız. Direkt iki ile çarpacağız. Evet.
Direkt iki ile çarptığımızda yedi x, y'ler gitti, eksi iki y'ler. yedi x, otuz bir artı on sekizden kırk dokuz, x buradan yedi arkadaşlar. Kazandığı yediymiş. Bize kaybettiğini, yani kaç bölümü geçemediğini soruyor. O da dokuz eksi yediden iki olacaktır. Cevap B seçeneği arkadaşlar. Diğer bir sorumuz yine yeni nesil tarzında bir soru. Aşağıda T V ünitesi ile T V, T V'nin iki farklı konumu verilmiştir diyor. Yukarıda verilenlere göre T V'nin yüksekliği kaç santimdir diyor. Şimdi T V'nin yüksekliğini x santim dersek, T V ünitesinin e, yüksekliğini de y santim dersek arkadaşlar x artı y, şurası da e, on altı, on altı, x artı y artı on altı yüz yirmi santim yapıyor. bir nokta iki metre yüz yirmi santim. O zaman x artı y'nin ben direkt yüz dört santim olduğunu buldum. Şimdi baktığım zaman x ile y arasındaki fark on altı. Yani x eksi y'nin de görselden ben on altı olduğunu biliyorum. Şimdi bunları yine toplarsam y'ler zaten gitti. iki x eşittir yüz yirmiden x'in ben altmış olduğunu buldum. Bu da C seçeneğidir arkadaşlar. X zaten bizim neydi? Televizyonun boyuydu. Y de televizyon ünitesinin boyuydu. Diğer sorumuzla devam edelim. Meral ve Melek'in e, paraları ile ilgili şunlar biliniyor. Melek parasının bir bölü dördünü Melek parasının e, bir bölü dördünü Meral'e verirse paraları eşit oluyor. Şimdi Melek'in parasına x dersem, e, Melek'in parasına x dersem, yani parasının x bölü dördünü, x'in x bölü dördünü verdiğinde Meral'e veri, ver, veriyor bu parayı. Meral'le paraları eşit oluyor. Peki kaç x'ten x bölü dört çıkınca kaç kalır? Yani Melek'te kaç kalıyor? O zaman üç x bölü dörtlük bir para kalıyor. Şimdi Meral'e de x bölü dört verince üç x bölü dört yapması lazım. Neden? Çünkü paraları eşitleniyor. Ha, o zaman iki x bölü dört, yani x bölü iki olmaz mı Meral'in parası da? Çünkü x bölü dört topladığında üç x bölü dört. O zaman en başta paraları birbirinin iki katı bunların. Mantıklı olan bu, evet. Daha sonra Meral parasının iki bölü beşini, Meral parasının iki bölü beşini, Meral'in parası neydi? X bölü iki, yani iki x bölü dört. iki bölü beşini e, Melek'e verirse Melek'in parası Meral'in parasından üç bin altı yüz T L fazla oluyor diyor. Melek'le Meral'in paraları toplamını soruyor. Şimdi e, x bölü ikinin iki bölü beşini bulalım. X bölü beş midir? Evet, x bölü beş, yani üç x bölü dört e, x artı, pardon üç x bölü dört değil, parası x'ti toplamda Melek'in. Meral'den x bölü beş daha aldı.
Ne olmuş oldu? Ee, altı x bölü beş olmuş oldu. Peki Meral'in ne kadardı? X bölü iki idi. X bölü iki eksi x bölü beş yaparsam, çünkü x bölü beşini e, Melek'e verdi. Buradan da cevap ne geliyor? üç x bölü on mu geliyor? Sanırım üç x bölü on olması lazım. üç x bölü on parası kaldı. Şimdi Melek'in altı x bölü beş, üç x bölü on da Meral'de. O zaman farklarına bakacağım ki farkları üç bin altı yüz T L'ymiş. üç bin altı yüz'e eşitleyeceğim. altı x, onu da şu tarafta yapalım. altı x bölü beş. Direkt hatta bunu paydasını eşitlenmiş şekilde yazalım. Soruyu uzatmayalım fazla. on iki x bölü on eksi üç x bölü on diyelim. Buradan dokuz x bölü onun üç bin altı yüze eşit olduğunu görüyoruz. Buradan da x'i çektiğimiz zaman, x'i bulduğumuz zaman e, x dört bin T L yapıyor. Toplamları diyor. Meral de yarısıydı zaten bunun. E, o zaman Meral de yarısıysa iki bin T L'dir arkadaşlar. Bunların toplamı da altı bin e, T L yapmaktadır. O da cevap D seçeneği diyorum ve diğer soruma geçiyorum. Bu soruda bize bakalım neler verilmiş. Ee, yakıt tüketimi sabit olan L P G'li bir araç her yüz kilometrede beş litre gaz ile birlikte iki litre benzin tüketmektedir. Her yüz kilometrede beş litre, beş litre gaz, iki litre benzin yakıyormuş. Aracın deposunda bulunan gaz veya benzinden biri biterse araç hareket etmiyor. Yani biri kalıp biri biterse diğeri full bile olsa araç hareket etmiyormuş. Ee, bu arabanın yakıt göstergesi yukarıdaki gibi olduğunda e, anda aracın gidebileceği yol en çok kaç kilometredir? En çoğu sormuş bize. Şimdi demek ki birbirinden daha önce bitecek. Ben burada en çok diyorsa bunu anlarım. Şimdi kalan gaz kırk beş litreymiş. kırk beş litre. yirmi litrede benzin varmış. Acaba hangisi daha önce biter? yüz kilometrede iki litre ise yüz kilometre iki litrede yüz kilometrede iki litre yakıyorsa yirmi litreyi ne kadar da yakar? kırk beş litre kırk beş litre depoda var. yüz kilometrede beş litre yakıyorsa bakalım kaç yüz kilometre gidecek? kırk beş bölü beşten dokuz defa yüz kilometre gider. dokuz defa yüz kilometre dokuz çarpı yüzden yani dokuz yüz kilometre. dokuz yüz kilometre sonra gaz bitecek. Peki benzin ne kadar götürür? Ee, yüz kilometre, yüz kilometrede iki litre benzin yakıyormuş. Ee, yirmi litre O da bin yapar arkadaşlar. bin kilometre götürür. Tabii ki de burada gaz daha önce bitecektir. Ancak yüz kilometre daha, yani bin eksi dokuz yüzden yüz kilometre daha gidecek kadar benzin kalır. Soruda benzinin litresini de, kalan benzinin litresini de sorsaymış daha iyiymiş. Ee, cevap dokuz yüz arkadaşlar. dokuz yüz kilometre en fazla gidilebilir. Evet, bir diğer sorumuza geçelim. Yine şekilli T Y T tadında bir soru. Aşağıda verilen şişenin içinde belirtilen e, miktarda zeytinyağı vardır diyor. Yani şişenin çeyreği dolu. Çeyreği dolu, bir bölü dördü zeytinyağıyla dolu. Bu şişeye sıfır virgül iki litre yağ doldurulunca, sıfır virgül iki litre yağ doldurulunca görüntü aşağıdaki gibi oluyormuş. Bakıyorum bir bölü dörtten bir bölü ikiye çıkamamış. Yani dökülen şey bir bölü iki eksi bir bölü dört yaparsak bir bölü dörtten daha az. Dökülen şey arkadaşlar bir bölü dörtten daha az. E, o zaman e, bu şişenin hacmi diyor aşağıdakilerden hangisi olamaz? Ha, şimdi burada bir mantık yürütmemiz gerekiyor. sıfır virgül iki litre dökmüştük. Bu şişenin bir bölü dördünü dahi dolduramadı. Yani sıfır virgül iki litre küçüktür. Bu şişenin tamamına x dersem x bölü dördü diyebilirim. O zaman sıfır virgül sekiz litre küçüktür x'ten derim. Yani sıfır virgül sekiz litreden kesinlikle x büyük olmak zorunda. Yani bu şişe sıfır virgül sekiz litreden büyük. Bakıyorum sıfır virgül seksen beş, sıfır virgül dokuz, bir litre, bir nokta iki litre, sıfır virgül yedi litre olamaz arkadaşlar. Cevap A seçeneği. Son sorumuzu da bu şekilde çözmüş olduk. Problemler kampının ikinci videosunu sizlerle tamamlamış olduk. Ee, bu videomuza like atıp e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, videomuzun üçüncüsü inşallah çekip onu da yükleyeceğiz. Kampımızın üçüncü videosunu da yükleyeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.